Sen de mi bunun kızlarla?
Bekleyelim. Yani kimse yok mu? Kimse de olmaz mı lan? Bu ne?
Lay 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 lay
2 saat bekleyeceğiz lan burada böyle bir şey. Sen bu map'te kimse yok kanka. Fazla oynayan yok, oynayan yok ya.
Başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır. Güzel bize geliyorlar oğlum.
Geldi. <laughs> Kanka Samsun'da geldi lan. Ay çıktı.
Bir sana Karadeniz fırtınadır her yanı. Bordo mavi Trabzon şampiyonluk her yanı. Haydi haydi gol haydi Trabzon. Haydi haydi gol haydi Trabzon. Nerede Kartal Kanarya Trabzon. En büyük kimsin diye. Nasıl da unuttum lan şeyi. Oğlum bu ne ya?
Ha geldi.
Hüseyin Aligo.
Lan çıkıyor lan bunlar. Ben normal baby kuracağım galiba ya. İlk map daha iyiydi galiba. Ha geldi. <laughs> 35 levelmiş lan. Ne de oynamışsa artık.
Aha haydi. Hüseyin Aliyo ne haber Hüseyin Aliyo?
Tık tık. Sesimiz açık mı?
O ne lan?
15, 20, 35, 45.
O herkes Türk.
Oyun başlıyor. Oğlum çocuklar oyuna girdi lan böyle bir şey.
Bu ne lan oğlum? Kedi.
Neyse ya. Bakalım katil gibi olacak.
Ay, ay, oldu.
Neredesin?
Göklerdeyim.
Bayağı oldu. Allah'tan oyunun her gizli resmi diyorum.
Nerede?
Ben de.
Lan çıkın lan.
Ya da bir daha ben seni göreyim. Çıkar mısın?
Lan burada bir şey yok lan. Aa burasıymış pardon.
Canavar.
Ki
Canavarın sesi geldi.
Kimden katil? Ha gel tamam. O da kuracaktım da.
Konuş bakalım.
Tamam da kur işte.
8-9 saniye geçiyor bende.
Selam. Selam. <clears throat>
Selam.
Ne dediğin duyulmadı.
Ciao. Ciao. Non è vero, il sole è più importante.
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Lan oğlum kıza konuşuyoruz da. Allah. Bu arada sen o konuşsana oğlum oyuncularla.
Ya,
Oyuncularla konuş bu arada.
neden konuşacak?
Ne konuştu oğlum? Bu oyun amacı o değil mi zaten? Konuşma. Bu oyunda bana ara sıra geç yüklüyor biliyor musun? Neyse hadi gidelim. İnşallah katilimdir ha.
Ben bu oyunda silah bulamıyorum.
Oo, Yanardağ. Ben mesela şu an yayını izliyorum. 30 saniye fark var. Burada ben yayındayken görev yapamıyorum lan. Niye böyle bir şey varsa. Bu ne lan? Sağlık kitabı. Alanda silah buldum lan. Bayağı anasını. Şunu alalım. Katil kim lan?
Alev makinesi için yakıt buldum ama alev makinesi nerede bilmiyorum.
Burada. <laughs> Şaka yaptım. Şaka yaptım ben. Ana dışarı çıktım lan. Kaç oğlum kaç. Soğuktan öleceğim.
Oyunda silah bulmak çok zor ya.
Aynen ya. Ben buldum mesela, bir tane silahım var. Hani kimse yok lan oyunda, ben kimseyle karşılaşmadım. Canavar. <laughs> Canavar var, canavar. <laughs> Bu kim lan?
Kaçtım. Kaçtım. Gördüm. Benim peşimdeydi, kaçtım. Öleceğim ha.
Kanka bak burada silah var ha.
Neredesin sen?
Adam bana verdi ama sana vereyim kanka. İstersen.
Ben alayım kanka. Ne, hangi odadasın ama?
Adam bana bir tane silah verdi lazım değil.
Hangi odada?
Kontrol odası.
Adam peşime canavar düştü oğlum. Ben oraya nasıl geleyim?
Yanında Utku var şu an. Kapıyı kilitledi şu an. Alacaksan gel. Resmen alıyorum ya. Sen tabancayı alırsın. La tabancayı aldın mı tekrar? Tamamdır.
Peşime canavar düştü oğlum. Oyun kasması var ya.
Oyun kasıyor değil mi?
Oh, son anda kilitledim.
Şöyle. Nerede?
Sen neredesin? Hangi odadasın? Haritadan bak ya.
Ben çıktım.
Oğlum o silahı almam lazımdı benim. Bu adam benim peşime düşüyor gidebilir. Güzel bu oyunda kaç kişiyiz?
Ulan Recep. <laughs> No. Dedim.
Ha sen misin? Ben korktum ya. Kanka senin silahın var, benim korkma.
<laughs> Oğlum bu işe yaramıyor ki oğlum.
Benim silahım yok.
Lan buraya kim kilitledi lan?
<laughs> Al.
Nasıl alacağım ha?
Ben kullanamıyorum silah.
Üç mermi ne oğlum?
Meyveleri de al. Git onun göreve taşın hadi. Bak öyle bir kenarda kalsın. Oğlum onları alsana oğlum.
Evler nerede?
Yedik çantayı. <laughs> Git görev hadi. Lan <laughs> yerine bırakıyor.
Nerede oğlum?
Aldım aldım, tamam hadi gidelim. Görev nerede lan? Dur bakayım.
Alev makinesi olsa var ya.
Lan görev buradaymış lan. Dur bakayım.
Büyük ihtimal kanka. Neredesin kanka?
Ne oldu?
Canavar nerede? Ben canavardan kaçmaya çalışıyorum.
Canavar sesini duydum. Jeneratör odasındayım şu an. Lan görev nerede lan? Ha, oradaymış.
Senden mi geldi o ses korku?
Bu kim lan? Canavar canavar. Canavar geliyor. Bana bir tane vursa var ya kurtulacağım.
Geldin yanıma, seni bekliyordum kanka. Hadi gel gel, ne bekliyorsun?
Nerede? İçi buraya geliyor ya. Lan nerede lan? Onu yapsanıza lan.
Aa, orada kaç oradan. Yanımdan geçti önce.
<laughs> Laboratuvardayım. Oyunda kim? Herkes öldü mü lan?
Ne oldu?
Herkes öldü mü?
İki kişi kaldınız. Eylül 12 canavar. Çok az canı kaldı kanka. Silah bul öldür. Çok azıcık canı kaldı.
Yanımda Utku var. Utku katil.
Çok az canı kaldı kanka. Çok az.
Kimin?
Kanka, Utku temiz, Utku temiz.
Utku'yla birlikte kal. Utku'yla birlikte kal.
Sen öldün mü lan?
Ben öldüm. Ama canavar gibi yani bayağı aldım canavarın canını.
Kim öldü? Kim öldü? Katil kim?
Eylül 12. Utku'ya güven. Eylül 12.
Oğlum böyle kaybedeceğiz biliyorsun değil mi? Görev yapmamız lazım. Ben gidiyorum.
Silah bul. Silah bulman lazım. Bir küçük vursam bir küçük vuracak var ya. Bir mermi de olacak.
Ölmüyor.
Gıdım canı var.
Kanka canavar ölmüyor bu arada. Canlanıyor tekrardan.
Onlarla silah var şu anda insan konumunda Eylül 12.
Eylül kız değil mi?
İnsan yok orada.
Kız mı lan o?
Evet.
Ha, şimdi <laughs> bakıyor mu? Konuşuyor mu? Öyle bir şey değil mi ya?
Şu an ne bileyim.
İzleyebiliyorsun ya.
Laboratuvara girdi.
Ben laboratuvara gidiyorum şu an. Kantine doğru gidiyorum.
Şu anda dışarı çıktı. Dışarıda şu anda. Tuvalete girdi.
Burada bir şey var. Ya hadi bay bana eyvallah kanka. Burada çok uzun görev vardı ya. Böyle bir şey yok.
Mutfakta şu anda. Laboratuvar ve depoya doğru gidiyor. Jeneratör odasında kanka.
Ben oradaydım şu an. En son.
Dışarıda şu anda.
Kaybedeceğiz zaten oğlum. Yapmazsak. Laboratuvara gidiyorum. Jeneratör.
Jeneratör odasına girdi. Neyse girecek şimdi zaten. Kanka önünden geçti canavarın önünden. Öldür onu.
<laughs> <laughs> Böyle bir şey yok lan. Bu arada konuşacaktım onlara. Bir şey diyecektim ona da demedim. Kanka 6. sıradasın lan. Hiçbir şey yapmamışsın.